Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2014 sonrası J11 kasanın hava filtre sökümünden bahsedeceğim. Hava filtremiz akü tarafında bulunmaktadır. Şu kısım. Şurada kelepçemiz var bir tane. Burayı hafifçene açtım. Yine aynı şekilde burada da kelepçemiz var. Bunun karşılığında da var ama bendeki kırıldı. Çok da sorun değil. Genelde yaşanan bir sorun. Oraya bir klips atarak halledebiliyoruz. Kapağı elimize alıyoruz şu anda. Hava filtresinin kapağını açtık. Kasetin kapağı var burada. Sol ve sağda olmak üzere iki tane kelepçemiz var. Kelepçeleri açtıktan sonra kapak açıldı. Hava filtremiz içeride. Gördüğünüz gibi temiz. Ne kadar temiz olursa o kadar performans iyi olacaktır. Bazı arkadaşlar yağlı demişlerdi. Benimkisi ellerim çok kirlenecek şekilde değil. Orijinal bir filtredir. Bakımlarımız Ramazan Koç ustamız tarafından yapılmaktadır. Gayet de memnunuz. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Şimdi takmaya gelelim. Ters takamıyoruz. Ters takarsanız kapak kapanmayacaktır. Tekrar bir deneyelim. Bakın kapak kapanmıyor. Düz takıyorum. Şu an oturdu. Gördüğünüz gibi şuralar önemli oturduğuna. Kapağı kapatıyorum şu anda ve bakın rahat bir şekilde kapandı. Yine aynı açtığım kelepçeleri kapatıyorum. Diğer tarafı da tek elle bile yapabiliyoruz yani. Kapağın şurada faturamız var. Burası yerine oturması lazım. Oturmazsa kapanmayacaktır. Şu şekil. Emin olalım kapandığına. Yavaş bir şekilde bıraktığımızda şu an oturdu ve bastırdığımızda şu an tamam. Gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim. Herkese kazasız sürüşler dilerim. İyi günler.